Hitit 1994 yılında kurulmuş bir teknoloji firması. Havacılık ve seyahat çözümleri üretiyoruz ve bunları hizmet olarak dünyanın dört bir tarafına satıyoruz. İTÜ Teknokent'te konumlanmış 500'e yakın çalışanımız mevcut. Şu anda 50'den fazla ülkede 73 tane farklı hava yoluyla çalışıyoruz. Genel olarak Hitit sürdürülebilirliğe ve sosyal sorumluluğa ilk günden beri çok önem veren bir firma. 2018 yılında sosyal sorumluluk anlamında da Masa Tenisi Federasyonu'yla Uçan Raketler adı altında bir proje başlattık. Şu anda da 8 farklı ile gitmiş durumdayız. 411 okuldan 430 farklı öğretmeni masa tenisi antrenörü yaptık. Ve 160 binden fazla çocuğa da ulaşmış bir proje. Burada aslında hedefimiz okullardan gönüllü öğretmenleri masa tenisi antrenörü yetiştirerekten, onları antrenör yaparak çocuklarımıza masa tenisini sevdirmek, tanıtmak ve aslında tabana yaymak. Tamamıyla ülkedeki çocuklarımıza sporu sevdirmek. Şu anda teknolojiyle çok iç içe bir jenerasyon var ve bu çok güzel bir şey tabii ki de. Ama gitgide hareketten, spordan uzaklaşılıyor. Dolayısıyla biz bir teknoloji firması olarak sporun vazgeçilmezliğine inanıyoruz. Bu doğrultuda da Masa Tenisi Federasyonu ile gerçekleştirmiş olduğumuz Uçan Raketler projesi. Şu anda da onun İstanbul final turnuvasındayız. Bunu farklı şehirlerde, projeyi gerçekleştirdiğimiz illerde, il temsilcileri aracılığıyla da her şehirde turnuvalarını gerçekleştirdik. Ve en son finali olarak da bugün çocuklarımızı İstanbul'da ağırlıyoruz. Dün geldiler. Önce bir İstanbul gezisi, akvaryum ziyareti gibi farklı etkinlikler de yaptıktan sonra bugün turnuvamızın sonrasında şehirlerine uğurluyor olacağız. Umarız onlar için de unutulmaz bir deneyim olur ve masa tenisine biraz daha devam etmeleri ve gönülden bağlanmaları için de bir hedef oluşturur. Onları burada ağırlamaktan çok mutluyuz. Hedefimiz aslında bütün Türkiye'ye, hatta bunu yurt dışında bizim dünyada çalıştığımız partnerler aracılığıyla da onların ülkelerine taşımak ve aslında sporun birleştiriciliğiyle de bir Dostluk, kardeşlik ortamı yarataraktan bunu bütün dünyada adımızı duyuracak bir proje haline getirmek. Dolayısıyla bu bizim için başladığımız pandemide ufak bir yavaşlamasını mecburen yaşadığımız ama tekrardan hız kazandığımız, deprem bölgelerinde de gerçekleştirdiğimiz bir proje. Gönülden bütün ekip olarak bağlıyız ve bundan sonra da farklı illerde genişlemeye devam edecek. Bunların turnuvaları gerçekleşecek ve tekrardan ağırlamaya, onları turnuvalarda birleştirmeye devam edeceğiz.
Çoemide 3, 2, 1,